Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Brawl Stars'ta nasıl kupa kasarız? Kupa kasma uygulamasını göstereceğim. Kupa kasmak için hangi haritada hangi oyuncuyla oynayacağımızı iyi bilmemiz lazım. O yüzden bununla ilgili bir uygulama var. İki tane uygulama var aslında. Biri Brawlify, ikincisi de Brawl Stats. Şimdi size göstereyim Play Store'dan. Genelde ben Brawlify'ı tercih ediyorum. Ama Brawl Stats'ta da aynı şeyleri söylüyor. Yani benzer şeyler. O da aynı. Brawlify for Brawl Stars. Şimdi böyle bir uygulama hangi haritada hangi karakteri seçeceğinizi ve en iyi takımları gösteriyor. Tek kişilik oynarsanız solo stats diyor işte burada. Tek kişilik değerleri gösteriyor. Bir de Brawl Stats var. Brawl Stats for Brawl Stars. Bu da aynısı. Bu da aynı şeyleri gösteriyor. Burada da siz kendi hesabınızı giriyorsunuz. Sizin kendi hesabınıza göre istatistikleri gösteriyor. Şimdi ben Brawlify'ı tercih ediyorum. Brawlify'ı yüklemek zorunda mısınız? Değilsiniz. Zaten kendi şeyi de var. Web sitesi de var. Ben hatta ana ekrana ekledim Brawlify. Siteye girerken böyle göstermiyor. Siz ana ekrana girdikten sonra, ana ekrana ekledikten sonra böyle gösterecek. Bu şekilde. Zaten 3 nokta var köşede. Chrome'a girdiniz mi? 3 noktadan ana ekrana ekle diyorsunuz. Orada zaten yapıyorsunuz. Şimdi burada nasıl? Mesela elmas, şu an elmas kapmaca, tek hesaplaşmada çifte bela var. Savaş topu, robot işgali, ödül level, soygun. Bunlar mesela elmas kapmacada vagon çılgınlığında yüzlere bakıyoruz. Sutu en iyiymiş. Ondan sonra Sandy, Tara, Mr. P falan. Lou da iyiymiş. Ondan sonra yaklaşan etkinlikleri de gösteriyor burada. Mesela şu elmas kapmaca vagon çılgınlığından sonra gizli lokanta geliyormuş. Tek hesaplaşma yukarıdakinden sonra asit gölleri geliyormuş. Mesela birinin üstüne basalım. Elmas kapmaca diyelim mesela. Üstüne basıyorsunuz. Reklam gelecek. Buradan çarpıya basın.
Şimdi elmas kapmaca. Burada zaten şeyleri gösteriyor. Elmas kapmacaya bastığınızda. Elmas kapmacaya bastığımız için burada elmas kapmaca haritalarının hepsini gösteriyor. Mesela bu yeniymiş. Bu 11 gün önce. Gizli lokanta 11 gün önceymiş. İşte burada söylüyor. Elmas kapmaca haritalarını görmek için elmas kapmacaya basıyorsunuz. Eğer mesela şu an vagon çılgınlığı var. Şuradaki vagon çılgınlığının üstüne tıklıyorsunuz. Elmas kapmacaya basarsanız elmas kapmaca haritalarının hepsini gösterir. Vagon çılgınlığına bastığınızda da vagon çılgınlığında hangi savaşlar var? Burada ilk resmini göstermiş. Şimdi en iyi takımlar zaten söylüyor. Sandy, Max, Stu, Bo, Colonel Ruffs, Stu. Ben şöyle yapıyorum. En iyi takımlarda en fazla olan kişiyi seçiyorum. Mesela Stu şu an en fazla. Ondan sonra Sprout var. Byron'da var. Sandy'de var. Piper'da var. Eğer tek kişilik istiyorsanız tekli istatistikler de zaten burada söylüyor. Tüm seriler buradan da kupanızı seçiyorsunuz. Şimdi Stu kazanma oranı 67.4'müş. Kullanım oranı da 6.5'muş. Şu MVP oranını pek bilmiyorum. Böyle işte Sandy, ondan sonra Tara istatistikleri veriyor. Sizi buradan doğru savaşçıyı seçerek kupanızı kasıyorsunuz. Bugünlük videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.